Merhaba, ben Turgut Tükenmez. Bugün size VMware'de Windows Server 2008 kurulumunu anlatacağım. İlk olarak VMware'e giriyoruz. Daha sonra yeni bir sanal makine kurmak amacıyla New Virtual Makine'ye tıklıyoruz. Kurulum adımlarının ilk basamağı olarak karşımıza Typical, önerilen ayarlar, Custom, özel ayarlar seçenekleri çıkıyor. Biz önerilen ayarlarla devam ediyoruz. Burada kurulum işleminin bir DVD-ROM'dan mı veya bir ISO dosyası olarak mı devam edeceği karşımıza çıkıyor. Biz DVD-ROM'umuza yerleştirdiğimiz Windows Server 2008 CD'si ile kuruluma devam ediyoruz. Burada bizden Windows lisans anahtarı istiyor. Daha sonra Windows Loader Extreme programı ile Windows'umuzu güncelleştireceğimiz için bu bölümü atlıyoruz. Burada ise Windows Server 2008'in ismini değiştirebiliyoruz veya konumunu değiştirebiliyoruz. Buradan ilerliyoruz. Daha sonra bu bölümde bizden dosyaların 2 GB'lık halinde mi veya tek bir dosya halinde mi olacağı karşımıza çıkıyor. Tek bir dosya halinde kullanacağımız için biz Store Virtual Disk as a Single File seçeneğini tıklıyor ve ilerliyoruz. Daha sonra burada bizden ayarlarını kendimiz yapmamızı olanak sağlıyor. Biz buradan 1024 yerine 720 yaparsak hem sistemimiz için daha iyi olur. Buradan tamam diyoruz. Daha sonra kurulum adımlarının başlaması için Finish'e tıklıyoruz. Karşımıza çıkan ekranda USB giriş aygıtının, Realtek kablosuz bağlantının, depolama aygıtlarının ve birleşik aygıtın VMware ile kullanılacağı karşımıza çıkıyor. Bu altta bulunan seçenekler ise kendi Windows ekranımızdaki gibi sanal makinemizde çalışacağının göstergesidir. Kurulum adımları başlamış durumunda. Bu işlem biraz uzun olacağı için duraklamalar halinde devam edeceğim. Kuruluma devam ediyor. Gördüğünüz gibi işleme başlamış durumunda. Buradan eğer sanal makineden çıkmak istiyorsak CTRL Alt tuşlarına basarak kendi Windows masa üstü ekranımıza dönebiliyoruz.
Karşımıza gelen ekranda Windows Server 2008'in 32 bit mi veya 64 bit olarak mı kurulacağı karşımıza çıkıyor. Biz buradan 32 bitle ilerliyoruz. Şimdi kopyalama işlemi başlamış durumunda. Dosyaların kopyalama işlemleri bitti. Şimdi sanal makinemiz kendisine restart atacak.